Merhabalar arkadaşlar. Bugün size kısaca iOS on dört ile beraber gelen fakat e, uygulama geliştiricileri tarafından aktif olarak bir türlü kullanılmayı, e, başarılamayan App Clips olayını tanıtacağım. App Clips şu demek, e, Apple Store'dan herhangi bir uygulamayı ya da oyunu indirmeden onu, e, hızlı bir şekilde bir kısmını indirip kullanıcı fark etmeden etkileşime girip test etmesini sağlamak demek. Ee, bu Android'de de var. Farklı bir isimle geçiyor. Şu an hatırlamıyorum. Ee, Apple için de birkaç, e, bu şekilde uygulama mevcut. Ben, e, bu test etmek isteyenler için uygulama linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Bu benim internet sayfam. Kısa yol olarak belirtmiş durumdayım burada iOS App Clips demo şeklinde. Hemen pop-up şeklinde açıyor. Bu bir mobil oyun. Apple Store'da da mevcut Phoenix iki diye. Bakın sağ üstte oyna diye bir seçenek belirdi. Buna bastığımız vakit, e, Apple'ın kendi, e, arayüzü açılıyor ve oyna seçeneği geliyor. Şu an bakın ayrı bir uygulama açıldı. E, şuradan da anlayabiliyoruz. Yukarı kaydırayım. Bakın açtığımızda Phoenix iki Prologue şeklinde, Prolog şeklinde görünüyor. Bakın hiç indirme, yükleme vesaire bir şey yok. Doğrudan oyunu oynamaya başlayabiliyorsunuz. Etkileşim içerisine girebiliyorsunuz. Bunu kapattığımız zaman ana ekrana herhangi bir şey eklemediğini görüyoruz. Fakat uygulama arşivine son eklenenler kısmına, e, ufak bir link bırakıyor. Uygulama parçacığı şeklinde olduğu da bu kenarındaki çizgilerden belli. Üzerine basılı kaldığımızda ana ekrana ekle seçeneği yok. Apple Store'da görüntüle seçeneği bizi ana uygulamaya götürüyor. Uygulama parçacığını paylaş kısmı da yine aynı şekilde linkini veriyor. Ama ana ekrana bir türlü ekleyemiyoruz. Çalıştırmak için ya burada uygulama arşivinde kalması gerekiyor, e, ya da web sayfasına tekrar girmemiz gerekiyor. E, bu şöyle de bir menüyü aktifleştiriyor. Bakın uygulama parçacıkları şeklinde. Yüklü olan uygulama parçacıklarını ve erişebilecekleri şeyi aynı zamanda varsa Apple Store linklerini buradan görebiliyoruz. Onun dışında, e, gizlilik menüsüne de, e, uygulama parçacıklarıyla alakalı, e, menüyü ekliyor. E, sadece gerekli gördüğü kısmı ekliyor. Hangilerini kullanıyorsa, şu an ben belli başlı olanlara baktım. E, herhangi bir sıkıntı, e, görmedim.
Uygulamayı tekrardan buradan çalıştırdığınız vakit kaldığı yerden devam ediyor. Ee, kapatalım. Tekrar girelim. Başa yeniden sarıyor. İstediğiniz kadar o uygulamayı test edebiliyorsunuz. Hızlıca bir bitirelim şu uygulamayı. Son kısmında neyle karşılaşacağız onu da göstereyim. Hareket ettirmemizi istiyor. Umarım ölmeden bitirebilirim. Normalde uygulama için tasarlansa da bu şekilde oyunu indirmelerinin kullanıcılarla oyunu indirmeden paylaşması için de güzel bir e, metot aslında. Fakat neden yaygınlaşmadığı, neden e, diğer geliştiriciler tarafından aktif olarak kullanılmadığı noktasında e, bence çok bir fikir sahibi değilim. Bu uygulama geliştirici olsaydı kesinlikle bunu aktif olarak kullanıp diğer rakiplerinin önüne geçmeye çalışırdı. Öldü. Bildirimlere bakacağız diye öldü. Neyse. Bu şekilde bitirelim videomuzu. Görüşmek üzere, hoşça kalın.